Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şimdi emir fiili nasıl yapılır? Ondan bahsedeceğiz. Ve emmel emru bis-sigati, sığayla olan emre gelince, sığayla emirin yapılışını, yani fiil muzardan emri hazırın o sığasını yapmaktan bahsediyoruz. Yoksa mana cihetini değil. Usul-i fıkıhta bahsedilen o emrin müsemması değil yani. Sığayla olan emre gelince ve huve, bu nedir? Emrul haziri. Emri hazırdır. Sığayla olan emirden kastımız neymiş? Emri hazır. Bizim bildiğimiz o emsiledeki emri hazırdır. İşte bu sığayla olan emre gelince fehuve, bu emir nedir? Carin, caridir. Ne üzerine? Caridir. Ala lafzil muzari'il, muzarinin lafzı üzerine. Öyle muzari ki ama el meczumi, meczum olan muzarinin lafzı üzere caridir. Şimdi ne demek meczum olan lafzı üzerine, fiili muzarinin lafzı üzerine caridir? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Ancak ondan evvel şu ibareyi bir soralım. Fehuve'deki fa ne fası demiştik?
Fa'yı takip.
Emma'nın haberine dukulu vacip olan.
Vacip olan.
Artık bunları teker teker oturacak, değil mi? Carin aslında neydi? Fehuve bu nedir? Carin, caridir. Fehuve ne düştü terkipte? Mübteda. Carin nedir?
Haber.
Haberdir. Carin aslı neydi?
C.
Cari.
C. Y.
Cariyun değil mi? İyi. Peki ne yapıyorduk? Ya üzerine zamma ağır geldi.
C. Ama ağır geldi.
Hasbediyorduk. İki sakin yan yana geldi. Bir sakin olan ya, iki bir de tenvin nunu değil mi? Tenvin nunu harfi sayı hasbedemeyiz. Sakin ya'yı hasbediyoruz çünkü harfi illettir.
Ya.
Ne oldu? Carin oldu. Tenvin nunun da makable tabi kıldık. O la carini işaretleyin. Ne kelime olduğu noktasında. Bir de el meczumi onu işaretleyin. El mudari'i aynı şekilde. Şimdi konuyu bir özetleyelim. Mesela emri hazır yapacağız. Tamam. Nereden yapacağız? Mesela tedahrece. Tedahrece. Fiili mazi mi?
Evet.
Evet, fiili mazi. Yetedahracu tedahrucen. Nereden geliyor? Tedahrace, yetedahracu, tetedahraju. Öyle mi? Tetedahraju emri hazır nereden yapılır? Fiili muzarinin müfred müzekker muhatap <clears throat> sıgasından yapılır. Şu iki sıgadan yapacağız, değil mi? Bunun efendime söyleyeyim emri hazırını alırken bu fiili muzarinin muhatap sıgası olduğu için ne oluyordu bu? Tetedahracı oluyor mu?
Evet.
Evet.
Oluyor. İki tane ta geldiği zaman da birini hasfedilir diyeceğiz. Hasfettik.
Evet.
Değil mi? O meşhur bildiğimiz şey. Peki ne yapıyoruz sonra? Sonra bakıyoruz.
Fiil muzari harfini hasfetsek burada. Tedahrece dediğimiz zamanda. Efendime söyleyeyim. Son tarafına cezim işlemi gibi işlem yapıyor muyuz?
Evet.
Yapıyoruz. Tamam. Ne oldu peki? Tedahraç oldu mu?
Evet.
Oldu. Peki şunu da yapalım. Tensur dediğimiz zamanda. Tensuru dediğimiz zamanda. Nasara yansuru tensur. Öyle mi?
Evet.
Şimdi bu tensuru hasfettik mi?
Evet.
Muzara harfini yapmayı kastettik. Ne yapıyoruz ilk başta?
Sonra başındaki muzara.
Yani emri hazır yapmayı kastettiğimiz vakitte muzara harfini hasfediyoruz. Sonra cezim işlemi gibi bir işlem yapıyoruz. Ne demek cezim işlemi gibi bir işlem yapmak?
Cezim.
Yani eğer bu harfi sahihse üstünü sakin kılıyoruz. Anladın?
Evet.
Eğer harfi illetse hasfediyoruz.
Hasbediyoruz.
Tamam? Cezim işlemi gibi işlem demek bu demek. Şimdi bu muzara harfini hasfettik. Hasfettikten sonra sakinle mi başlıyor?
Evet.
Sakinle başlıyor.
Başta mümkün değil.
Sakinle başlamak mümkün mü? Değil. Ne getiriyoruz buraya bir tane?
Hemze.
Hemze-i vasıl. Peki bu hemze-i vasılın harekesi ne olacak?
Bir makabline.
Bakarız. Şunun harekesine uygun olacak. Tamam mı? Eğer bu fetaha yeftahu teftahu gibi bir şey olursa bakalım kaideyi yapalım hemen.
Başındaki muzara
Muzara tarifine hasfet. Sonra cezim işlemi gibi işlem yap.
Sonra cezmi. Hemze.
Sakinle başlamak mümkün olmadığı için bir tane hemzeye vasıl getir. Ama bakacağız şimdi hemzeye vasıl nasıl hareketleyeceğiz? Bu fetahsa nasıl olur?
Kesre olarak, kesre olarak.
Kesre olarak olur. Mesela kesre ise yine kesre olur.
Kesre.
Ne gibi? Alime, ya'lemu, ta'lemu gibi değil mi?
Tamam.
Hemen ta'lemu yapalım bakalım. Ta'lemu dediğimiz zaman da Recep yap bakalım.
Muzara tarafı.
Ne yapıyoruz? Muzara tarafını hasfediyor muyuz?
Muzari tarafına hasfettik.
Hasfettik.
Sondakini cezim yaptık.
Sondaki cezim işlemi gibi işlem yapıyoruz.
Aynı fiilin,
Efendime söyleyeyim. Başına hemzeye vasıl getiriyoruz.
evet.
Ne oldu?
Aynı fiilin şeysi harekesi.
Hemzeye vasılda bu fetih olduğu için bunu da kesre alıyoruz değil mi?
Evet.
He? Peki. Daraba yadribu yapalım. Tadribu. Mehmet Ali yap.
Hocam başındaki muzara tarafını hasbediyoruz hocam.
Tadribu.
Sonunda cezim işlemi bir işlem yapıyoruz hocam.
Acele etme bir dakika bitireyim. Tadribu. Muzari tarafını hasfettik. Öyle mi?
Evet, sondaki cezim işlemi.
Sonuna bir cezim işlemi yapıyoruz.
Sonra hocam hemzeyi baslı getir.
Hemzeye vasıl getiriyoruz.
Kesreliyoruz hocam.
Bu kesre olduğu için bu da kesre alıyoruz. Değil mi?
Evet.
Anlaştık burasını. Peki. Eğer hasfedildikten sonra sakinle başlamıyorsa burada olduğu gibi hiç ellemiyoruz.
Evet.
Tamam mı? Olduğu gibi sabit duruyor. Sadece sonuna ne yapıyoruz? Cezim işlemi yapıyoruz.
Cezim işlemi.
O kadar. Şimdi meczum olan fiili muzarın lafzı üzerine caridir ne demek? O yol üzere gelir demek. Ama hangisinden peki? Fiil muzari neresinden yapılıyor?
Müfret muhatap.
He? Muhatap sigasından. Meczum olan fiili muzari. Meczum dediğimiz lem yansur, lem tensur gibi yani. Bak sonunda cezmediyoruz. Tamam mı? Bakarız şimdi fa fa'yı tafsil.
Konuyu açıyor şimdi bize. Ne demek meczum olan muzari lafzı üzerine gelen? Fe inkâni eğer olursa ne? Ma ba'de harfil mudari'ati. Mudari'at harfinden sonraki harf olursa. Ne olursa? Müteharriken harekeli olursa. Tedahrecede harekeli mi? Fetuskidu sen düşürürsün. Minhu bundan neyi düşürürsün? Harfel mudari'ati muzari'at harfini düşürürsün. Tedahrece'de tetedahrece miydi?
Evet.
Muzari'at harfini düşürdük mü?
Düşürür. Evet.
Artık hemzeye vasıl getiriyor muyuz?
Yok getirme.
Getirmiyoruz. Ha. Tuskidu minhu bundan düşürürsün. Harfel mudari'ati muzari'at harfini düşürürsün. Ve te'ti getirirsin. Bi suretil baki geriye kalan sureti ne olduğu halde getirirsin? Meczumen cezmedilmiş olduğu halde getirirsin. Tamam. Te'ti sen getirirsin. Neyi? Bi suretil baki geriye kalan sureti ama o geriye kalan ne olduğu halde. Bakın nereden hal yaptım ben? O bakiden hal yaptım. O geriye kalan baki olan ne olduğu halde. Meczümen cezmedilmiş olduğu halde. Yaptık mı? Tedahraç diye geldi mi?
Evet.
Geldi. Peki ben nereden meczumen hal düşürdüm? El-Baki'den hal düşürdüm. Tamam mı? Yoksa o suret ne olduğu halde demedim.
Geriye kal.
Neden? Çünkü o suret ne olduğu halde deseydim ne getirmem gerekirdi Recep? Meczumeten getirmem gerekirdi. Değil mi? Çünkü suret müennes, ondan düşecek olan halinde ne olması gerekir?
Müennes olmaz.
Müennes olması. Ama biz nereden hal düşürdük?
Baki.
El-Baki'den. Fetekulu sen dersin nerede? Fil emril hadiri, emri hazırda dersin. Yani iş böyle olunca, anlattığımız gibi olunca fetekulu fil emril hadiri, emri hazırda dersin. Nereden? Min tudahricu, tudahricu lafzından olan emri hazırda dersin. Ne dersin? Dahric, dahrica, dahricu, dahrici, dahrica, dahric ne dersin? Değil mi? Bildiğimiz çekim. Herkese aynı şekildedir. Bakın herkese aynı şekildedir. Mukaddem haber. Ne? Gıyâsü sâiril emsileti. Diğer misallerin kıyası da böyledir. Yani diğerlerine buna benzeterek çek. Tekulu sen dersin. Ne dersin? Ferrih ve katil ve tekesser ve tebaat ve tetahrac dersin. Şimdi ferrihi yapalım bakalım. Ferraha yuferrihu tü ferrihu idi. Nasıl yapıyoruz? Tüyü atalım. Attık mı? Ne kaldı? Ferrihu kaldı. Sonra cezim işlemi yapıyor muyuz?
Evet.
Yaptık. Ne oldu? Ferrih kaldı. Tamam mıyız? Gatil. Bakalım. Gatele yukatilu tukatilu. Öyle mi? Tukatilu. Çekelim. Tukatilu. At t'yi ne kaldı? Katilu kaldı. Sonra cezim işlemi yap. Katil oldu. Anlaşıldı mı? Diğeri de aynı.
Şimdi bu eğer muzarat harfinden sonraki hasf olan harf harekeli ise böyle. Ama ve inkâne sakinen, eğer sakinse, anlaşıldı mı? Şimdi bakın ben hatırlarsanız ne dedim az önce? Fe inkâne'deki fa nedir dedim? Fe inkâne mâbâde'deki fa, fa'yı tafsil.
Tavsiye.
Bakın tafsil ediyor mu konuyu?
Evet.
Ediyor. O yüzden tafsil dedik, tamam mı? Ve inkâne sakinen, eğer sakinse şart. O zaman ve tahzifu, sen hasfedersin. Minhu, o fiili muzareden harfel mudaraati, muzaret harfini hasfedersin. Ve te'ti, getirirsin. Kim? Ente sen. Değil mi? Te'ti ne kelime? Muhatap değil mi? Eta ye'ti te'ti. Sen getirirsin. Bi suretil baki, geriye kalan sureti ne olduğu halde baki kalanı getirirsin? Meczümen, cezmedilmiş olarak getirirsin. Daha ne olduğu halde? Meziden, ilave edilmiş olduğu halde. Nereye? İlave edilmiş. Değil mi? Fi nereye bağlı? Mezide bağlı.
Mezide.
Nereye ilave edilmiş? Fi evvelihi, evveline. Ne ilave edilmiş? Hemzetu vasli. Hemzeye basar. Bakalım şimdi hemen buraya kadar bir tatbik edelim. Efendim. Teftahu idrib ta'leme bakalım. İdrib'de ne diyorduk? Tadrib diyor muyduk?
Evet.
Hasfettik mi?
Hasbettik.
Müzarat harfini. Hasfettikten sonra neyle başladık? Sakinle. Sakinle başlayabilir miyiz?
Başlayalım.
Başlayamayız. Bakalım şimdi. Buraya tatbik ediyoruz. Ve inkâne sakinen. Eğer olursa ne? Sakinen sakin olursa. Peki sakin olan ne? Söyleyin. O muzarat harfinden sonraki harf değil mi?
Başlayalım.
Ve inkâne eğer olursa. Sakinen sakin olursa. Biz neyin sakin olmasından bahsediyoruz?
Muzarat harfinden önce
Muzarat harfinden sonraki harfin değil mi? Dolayısıyla ve inkâne eğer olursa ne? Hüve. O kânenin ismi ne? Hüve. Hüve nereye gidiyor?
o muzarat
İşte o muzarat harfinden sonraki olan harfe gidiyor. Anladınız mı orasını? Kânenin tahtında ne var?
tahtında hüve var.
Hüve var. O hüve nedir? Kânenin ismidir. O olursa ondan kastımız ne?
O muzarat harfinden önce.
Muzarat harfinden sonraki harf. Tamam mı? Heh. Esasen biz bunları anlıyoruz zaten konuşurken. Ama farkında olalım diye söylüyorum. Tamam mı? Ve inkâne eğer o muzarat harfinden sonraki harf olursa, sakinen sakin olursa, fatahzifu sen hasfedersin. Minhu ondan harfel muzaraati muzarat harfini. Efendim idrib derken hasfettik mi tadribudan?
Evet.
Tadribudan hasfettik mi? Hasfettik. Efendime söyleyeyim. Ve te'ti bi suretil baki mezzumen, geriye kalan da cezmedilmiş olarak getirdik mi? Sonunda cezmeledik mi?
Evet.
Cezmeledik. Daha ne olarak getiriyoruz? Meziden ziyade edilmiş olduğu halde fi evvelihi evveline hemzetu vaslin hemzeye vasıl. O tadribin başına da muzarat harfini hasfettikten sonra hemzeye vasıl getirdik mi?
Getirdik hocam.
Getirdik. Ama ne olduğu halde getiriyoruz onu? Meksurate.
Kesralı olarak getiriyor. İdrib'de kesralı yaptık mı?
Evet.
Yaptık. İlla ancak meksur olmaz. Ne vakitte meksur olmaz? Bakın soruma dikkat edin. İlla ancak meksur olmaz. Ne vakitte meksur olmaz? Tamam mı? Ne koydum ben oraya? Ne vakit dedim.
Ne var?
Anladınız mı? Onu niye getirdiğimizi sonra söyleriz. Yani oraya vakte diye takdir edilir. Tamam mı? Onu söylemiyorum. Bu kadar bilin yeter. İlla ancak en yekûne olması vaktinde. Bak mana verirken nasıl veriyor?
Olmaz.
Vakte en yekûne demektir o. İlla ancak en yekûne olması vaktinde ne? Aynül muzari'i minhu, bundan olan fiili muzarinin madmumen zammeli olması vakti müstesna. Bakalım şimdi. Hemen koyalım. Şimdi tensuru unsuru yapacağız.
Evet.
Müzarat harfini hasfettik mi? Hasfettik. Sonunda cezim işlemi yaptık mı? Yaptık. Peki sakinle başlamak mümkün olmadığı için ne yaptık? Hemzeye vasıl getirdik. Konumuz şimdi burası. Hemzeye vasıl ne yapacağız? He? Dedik ki efendim sakin olarak getiririz. Ancak aynel fiili, fiili muzan aynel fiili mazmumen zammeli olursa o zaman müstesna.
O zaman zammeli.
Tamam mı? Ha. Fetadummuha. O zaman ne yaparsın sen?
Zammeli.
Onu zammelersin. Anlaşıldı mı burası? Takulu sen dersin unsur unsura unsuru unsuri unsura unsurna. Ve kezalike aynı şekildedir. İdrib ve alem de aynı şekildedir. Demek ki sadece biz ne yapıyoruz? Fiil-i muzarinin aynı fiili zammeli olursa hemzeye vasılı zammeliyoruz. Ama fethalı ya da kesralı olursa kesralıyoruz.
Kesre alıyoruz.
Ve kezalike aynı şekildedir. Ne? İdrib yani lafzu idrib. İdrib lafzı. Ve alem yani lafzu i'lem demektir. Venkadi' vectemi' vestahric bu şekildedir. Anlaştık buraya kadar? Evet. Ve fetahu fethaladılar. Neyi? Fetahu fethaladılar. Tabi buraya geçmeden önce hemen şu geriye yönelik olarak bir sayfa çevirin hemen sonra karışmasın. Tahzifu ne kelime? Ve inkâne sakinen var ya. Ve inkâne sakinen fetahzifu. Gördünüz mü? Ve inkâne sakinen eğer sakinse fetahzifu diyorsun ya. Tahzifu onu işaretle. Muzarat onu işaretle. Te'ti onu işaretle. Bir de meziden. Meziden ne kelimeydi?
Ziyade yezi.
Zâde yezidu ziyadeten zaidun mezidun. Mezidun aslı neydi? Mezyudun idi değil mi? Bunun ilerini soracağım şimdi. Dersten sonra hatırlatın. Tamam. Şimdi ve fetahu fethaladılar alimler.
Neyi? Hemzete ekrim. Ekrim'in hemzesini fethaladılar. Fetahu, fethaladılar derken oradaki fail hangisi? Vav, değil mi?
Vav.
Neyi fethaladılar? Hemzete ekrim. Ekrim'in hemzesini. Şimdi konu ne arkadaşlar? Konu şu. Teminden beri bir kaide söylediniz. Ne dediniz? Bakalım şimdi. Ekreme yukrimu tükrimu.
İkram.
Değil mi? Yukrimu, yukriman, yukrimne, tükrimu, tükrimen, yukrimne, tükrimu. Burası geldi muhatap sıgası. Bakalım. Tükrimu. Siz ne dediniz deminden beri kaide olarak? Kardeş, sen emri hazır yapmak istiyorsan ne yapacaksın?
Muzari tarafı. Muzari tarafı.
Muzara harfini hasfedeceksin. Sonra da bir cezim işlemi yapacaksın. Anladın? Sakinle başlamak mümkün olmadığı için bir tane hemzeye vasıl getireceksin.
Kesralı çekiyor.
Eğer hemzeye vasıl kesralı, fiili muzarisinin aynen fiili kesralıysa bunu da kesralayacaksın. Senin dediğin kaideye göre böyle olması lazım. Öyle değil mi?
Evet.
Halbuki biz ikrim mi diyoruz, ekrim mi diyoruz? Emri hazırda. Ekrim diyoruz.
Ekrem hocam.
Ya uymadı bu kaideye diye akla bir soru gelebilir.
Geliyor.
Anladınız mı? Onu beyan için ne diyor? Kardeşim diyor, bu tükrimunun aslı neydi? Hemen buraya yazalım. Tü ekrimu idi. Tü ekrimu. Aslı neymiş bunun?
Ekrima.
Tü ekrimu. Anlaşıldı mı? Ekrimunun aslı neymiş?
Ekrima.
Tü ekrimu. Biz çok kullanımdan dolayı bu hemzeye asfediyoruz. O yüzden tükrimü gibi gözüküyor. Ama değil. Peki o zaman kaidemize binaen hasfedelim. T'yi hasfettik mi?
Evet.
Hasfettik. Sakin mi var, hemze mi var?
Hemze.
Hemze, o zaman ekrim geldi. Sonra cezim işlemi yaptık, bitti.
Hmm.
Anladınız mı? Bitti. Ve fetahu, fethaladılar. Neyi fethaladılar? Hemzete ekrim. Ekrim'in hemzesini fethaladılar. Peki niçin fethaladılar? Binaen, bina ettikleri için. Ne üzerine? Alel aslil mefrudi. Farz edilen asıl üzerine, takdir edilen bir aslın üzerine bina ettiklerinden dolayı. Bakın niçin yaptım değil mi? Mefulleh yaptım. Tamam mı? Mefulleh de olur. Hal, evet.
Ne oldu abi?
Ne olduğu halde de söyleyebilirsiniz. Ama mefulleh daha hoş. Asıl takdir ettik mi bir tane?
Evet.
Ettik. Ona binaen. Gerçekten böyle midir? Evet. Çünkü oradaki fa ne? Fa-i ta'lil. İllet belirtiyor. Bu söylemiş olduğumuzun illeti. Fe inne asla tükrimu. Tükrimun aslı nedir?
Tüekrimudur. Anlaşıldı mı? Yani lafzu tüekrimudur. Şimdi nereden bahsediyoruz? Konumuz ne? Fiil-i muzarinin evvelinde iki tane ta'nın kullanılması. Bundan bahsedeceğiz. Va'lem bil ki. Va'lem bil ki demiş olduğumuz şey neydi? Tembih harfiydi. Değil mi? Neyi bil? Ennehu şan. İdecteme'a toplandığı vakitte ne? Ta'ani iki ta toplandığı vakitte. Nerede? Fi evveli mudari'in mudari'i tefa'ale. Fi evveli mudari'i tefa'ale. Bakın. Ve alem bil neyi ennehu şan. İzeçtema'a toplandığı vakitte. Ne toplandığı vakitte? Ta'ani iki tane ta. Peki nerede toplandığı vakitte? Fi evveli mudari'i tefa'ale. Tefa'ale lafzının fiili muzaresinin evvelinde. Ve tefaale, tefaale lafzının fiili muzaresinin evvelinde. Ve tefa'lele, tefaale babının fiili muzarinin evvelinde. Yani o zaman mana şu. Fi evveli muzari'i lafzı tefaale. Lafzı tefaale, lafzı tefa'lele. Buraya kadar tamam mıyız? Evet. Demek ki tefaül babında, tefaül babında ve tefa'lül babının evvelinde iki tane ta toplandığı vakitte feyecüzü caizdir. Ne caizdir? İsbatuhuma. O ikisini ispat da edebilirsin. Yani ne diyebilirsin? Tetecennebu, tetekatelu, tetedahraju diyebilirsin. Ve yecuzu caizdir. Ne? Hazfu ihdahuma. Onlardan birini hasfetmek de caizdir.
Tecaiz.
Ne gibi? Kema fit tenzili, Kur'an-ı Kerim'de sabit olduğu gibi. Tenzil Kur'an-ı Kerim'de değil mi? Efendim, fe ente sen lehu onun için tasadda, fe ente lehu tasadda yüz çeviriyorsun. Tasadda sadiye. Şimdi tasadda hangi babtan? Tefaül babından. Tetesadda idi aslında. Neymiş? Tetesadda idi. Yani tesadda sen çeviriyorsun derken onun normal fiili mazisi nasıl geliyor? Tesadda geliyor. Yine aynı tesadda geliyor. Anlaşıldı mı? Ama biz bunun fiili mazi mi yoksa müfret müzekker muhatap mı olduğunu fiili muzariden nasıl, nereden anlıyoruz? Ente karinesinden anlıyoruz. Anladınız mı?
Evet.
Ente diyor ya Mevla Teala. Ente, sen. Sen lafzı söylenince demek ki ondan sonra gelecek fiilin de ne olması gerekiyor? Onda muhatap olması gerekiyor.
Demek ki yani biz şurada bir kaide söyledik. Ne kaidesi söyledik? Fiili muzarın evveline iki tane ta gelirse birini hasfedersin. Yahu nereden çıkardın bunu? Ya Kur'an'da delilim var kardeşim. Ona delil getiriyor şimdi. Kendim uydurmuyorum diyor yani. <clears throat> Tesadde aslında neydi? Tetasadde idi. Naran telazza. Naran ateş. Telazza alevli. Ne demek? Alevleniyor. Biz şimdi bunun telazzanın aslının tetelazza olduğunu nereden anladık? Çünkü nar lafzı nedir? Semai müennestir. Onun sıfatı olan, ona gelecek olan fiilinde ne olması lazım? Efendim müennes olması lazım. Telazza, yetelazza. O zaman neresi gelecek? Şurası gelecek.
Evet.
Tetelazza. Anlaşıldı mı? Gibi. Tenezzelül melâiketü. Tenezzelü iner el melâiketü. Melaike nedir? Söyleyin bakalım.
Müennes.
Cemidir ve lafzı olarak müennes lafızdır. Değil mi? O zaman bunun aslı nedir? Tetenezzelu olacak.
O da müennes o zaman.
Tamam. Ama Allah-u Teala ne buyuruyor? Tenezzelü. Demek ki iki tane ta vardı, biri hasbu caiz diyoruz. Ondan sonra meşhur izinin konusuna geliyoruz. Maksut'la beraber işlenilen bu konu değil mi? İftihale babın ta'sı ne zaman tı'ya kalbedilir? Bunlar zaten bildiğimiz konular. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.